Merhabalar, bu videoda array'leri işaret eden pointerlar hakkında biraz konuşacağım. Pointerlar bildiğiniz üzere veri yapıları konusunda önemli bir yapı taşı işlevi görüyor. E, genellikle birçok veri yapısında e, pointerları görebilirsiniz. Keza array'lerde de öyle. Bu videoda da array'leri işaret eden pointerlar üzerinden array pointer ilişkisini, pointer ile array'ler üzerinde gezme olayını e, kod üzerinde göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan koda geçelim. Öncelikle burada pointing arrays nokta C P P dosyam var ve bir template oluşturdum bu şekilde. Buraya bir e, örnek array yazacağım. beş boyutunda olsun. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş olsun değerleri. Öncelikle bir e, int yıldız p diyerek bir pointer oluşturuyorum ve bunu da bu array'e eşitliyorum. Şimdi bu pointer hakkında bazı verileri yazdıralım. Onu nasıl yapıyoruz? Printf yüzde d satır atlama ve p diyelim. Kopyaladım. Bu kısımlara yazdırdım. Bir de yıldız p'yi yazdıralım. Bir de bu p'nin adresini yazdıralım. Tamamdır. Şimdi çalıştıracağım. Bu videoda PowerShell üzerinden çalışacağım. Şöyle açıyorum. Şuraya getirdim. Burada g artı artı deyip e, dosyamızın adını yazıyoruz. Pointing alttan arrays nokta C P P çalıştırıyoruz. Sonra nokta A olarak çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde üç adet e, sayı yazdırıldı. Burada ilk sayı bu P oluyor. Bu P ne peki? E, bu P array'in adresi aslında. Çünkü array'i buna eşitlemiştik. Yıldız P buysa, array ise yıldızsız P array'in adresidir. Yıldız P de beş. beş ne peki burada? Gördüğünüz gibi burada beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş var. Buradaki ilk sayı olan beş e, aslında yıldız P'ye eşitlenmiş oldu. Bu da pointer'da bir veri sonuçta. Point, o verinin de RAM'de yerini tutan bir adres olmalı. O da, bu da o adresin karşılığındaki sayı aslında. Şimdi bir de burada e, array'in tüm elemanlarının adresini yazdıralım. Onu da direkt döngüye değil de printf yüzde d satır atlama adres r sıfır diyelim mesela. Şu şekilde kopyalayalım hızlıca. Tamamdır. bir, iki, üç, dört diyelim. Hepsini yazdırdık. Şimdi bunu yapmamın nedenini göreceksiniz. Çalıştırdığımda yine gördüğünüz gibi kırk sekiz şurası. Mesela bunların ilk beş sayısı aynı olduğu için bunları görmezden gelelim mesela. Orayı yok sayalım. Hepsinde ilk beş sayı aynı, şu büyük olanlardan bahsediyorum. Şu kırk sekizmiş. Şuraya mesela yazalım kırk sekiz. Şu kırk dörtmüş.
Şu da kırk sekiz. Bundan sonrakiler de gördüğünüz gibi dörder dörder artıyor. kırk sekiz, elli iki, elli altı, altmış, altmış dört. Onları da hızlıca şöyle yazıyorum. Şimdi e, öncelikle size şunu da göstermek istiyorum. Printf e, size of int diyelim. Bunu bu şekilde yazdıramayız. Yüzde d satır atlama deyip bu şekilde yazdıracağız. Tamamdır. Clear. Fark ettiyseniz bir integer'ın boyutu dört. Burada satır atlamada her satır atladığında da dört artıyor fark ettiyseniz. Yani şöyle diyebiliriz. Artı dört artıyor aslında. Bu da bir integer boyutu. Yani aslında mantık şu. Array'in her elemanında adres bir artıyor. Şimdi biz bu özelliği kullanarak e, döngüler yazabiliriz. Yani döngülerde adresi her bir arttırdığımız, mesela şu an şuraya yazalım. Adres. Mesela bunun adresi beş olsun. Şunun adı beş olsun. Bunun adresi altı. Bunun adresi yedi. Bunun adresi sekiz. Bunun adresi dokuz oluyor. Her bir arttığında sonra sıradaki elemana geçecek. Okey. Şimdi bir while döngüsüyle bu array'in içinde gezmeye çalışalım. Yani mesela öncelikle bir değişken oluşturalım. Int k eşittir sıfır diyelim. Sonra while k küçüktür beş diyelim. Burada öncelikle bir yazdıralım. Printf yüzde d satır atlasın mı atlamasın, boşluk bıraksın. Burada da yıldız p'yi yazdırsın. Yıldız p, e, p'nin adresini tuttuğu şeyin e, değeri aslında. Sonra ben burada p'nin değerini bir artmasını istiyorum. Adres bir artsın yani. Tabii sonsuz bir döngü olmaması için de burada k'yı da bir arttıracağız. Şimdi bunu çalıştıralım. Hatta tamam, çalıştıralım bunu. Gördüğünüz gibi beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş olarak hepsini yazdırdı. Bir de şöyle bir şey var. Şurada bir satır atlama koyalım öncelikle. Alta gelsin. Tamamdır. Bir de for döngüsünü kullanarak bu array, yani şöyle anlatayım. Şurada yıldız p eşittir r dediğimizde aslında p'ye bu array'i vermiş olduk. Biraz tutması için vermiş olduk. Tabii r'ı da kullanabiliriz burada. P'yi de kullanabiliriz. Peki bu pointer içinde bir array tutuyor pointer. İndeks olarak da kullanabilir miyiz? Şöyle anlatayım. Şimdi bir de for döngüsü yazalım. Öncelikle bir pointer daha oluşturalım. Onu kullanalım. P iki olsun adı. Onu da array'e eşitleyelim. Sonra for int i eşittir e, sıfır Ee, i küçüktür beş çünkü array'imizin boyutu beş. I artı artı. Burada süslü parantezlerimizi açıyorum ve yapacağım şey sadece şu. Printf yüzde d boşluk. Buraya hangi değerin gelmesini istiyorsam onu yazacağım. P iki pointer'ını kullanıyorduk. Kullanıyorduk. Index i. Bakalım bu çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde bir pointer'ın içinde index kullanarak bir döngü oluşturduk ve yine yukarıdaki while döngüsünde olduğu gibi array'in tüm elemanlarını yazdırdık. Yani array'leri işaret eden pointer'ları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Mantığını umarım iyi kavratmışımdır. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar bu konuda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.